Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hikmet Kürekçi.
Ben Yetkin Yüksel.
Yepyeni bir podcastle karşınızdayız. Sahne dünyasıyla sizlerle yepyeni konular konuşacağız. Tiyatrolar izleyeceğiz. İzlediğimiz oyunları değerlendireceğiz. Zaman zaman sinema hakkında konuşacağız. Şimdi söz Yetkin'de. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali. Nasılsın?
Çok iyiyim. Böyle bir programa başladığım için tatlı bir heyecanım var.
Ben de heyecanlıyım çünkü sahne dünyası büyülü bir dünya ve biz bu büyülü dünyanın arkasını göreceğiz, oyunları izleyeceğiz, oyunları yorumlayacağız ve izleyiciye bir yol göstereceğiz ve bu tabii ki temelde de hizmet etmiş olacağız.
Hocam sadece tiyatro mu konuşacağız?
Hayır, sinema, belki konser, opera, bale, yani sahnede olan, sanat adına olduğumuz her şeyi konuşacağız. Belki bir resim sergisi gezeriz. Aa, bunun nasıl yansıdığını anlatırız renklerin dünyasında. Yani sanat bizim sahne dünyamız olacak.
Çok iyi. Yani en azından şöyle bir pusula olabilirsek seyirciye hangi oyuna gitmek istediği ya da sevdiği bir tarzda onu yönlendirebilirsek bizim için ne ala hocam. Ben böyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle katılıyorum. Yani sanatı yaşam kültürüne çevirmek bizim hedefimiz insanlar için.
Bakalım hocam. Umarım güzelce ilerleyeceğiz. Dün akşam ne izlediniz?
Dün akşam Türkiye'nin en önemli tiyatrolarından, özel tiyatrolarından birisi olan Moda sahnesinde William Shakespeare'in en önemli eserlerinden birisi olan Othello'nun konuğuydum, galasının konuğuydum. Evet, Othello'yu izledim.
Yönetmen Kemal Aydoğan, oyuncular Caner Cindoruk, Yılmaz Sütçü, Mert Şişmanlar, İlay Erkök, Seray Akülker, Ahmed Saka, Mesut Karakulak. Müzikte Dengin Ceyhan, ışıkta İrfan Varlı, dekorda sahne tasarımında Bengi Günay, projeksiyon tasarımında Okan Temizarabacı var. Çeviride Emine Ayhan var ve tabii ki Üstad William Shakespeare yazdı bu güzel eseri. Othello bize ne anlatıyor? Genel teması nedir?
William Shakespeare biliyor musun 500 yıl önce yaşamış bir yazar. Ama yazdığı eserler hala günümüzde yaşıyor. Hala günümüz insanın derdini anlatıyor. Kıskançlık, aşk, ihtiras, intikam duygularını anlatıyor. Aynı zamanda bunun yanı sıra politika, sınıf ayrımcılığı, ayrımcılığın getirmiş olduğu kaos, kaosun getirmiş olduğu çıkmazlardan insanları yok edici unsurlara kadar anlatan bir oyun. O yüzden Othello bir simgesel bir unsur olarak bakıyoruz. Ve eril düşüncenin, yani erkek düşüncenin nasıl sabit olduğunu, inatçı olduğunu görebileceğimiz çok önemli eserlerden birisi. Shakespeare'in en önemli özelliği ne biliyor musunuz? 500 yıl önce kadın karakterler yazması.
Yani kadının sahnede olmadığı dönemde kadın karakterler yazıp kadını içselleştirmesi ve derinleştirmesi, sorunları nasıl derinleştireceğini bulması. Bu açıdan çok önemli bir eseri izledim dün akşam.
Kıskançlık, ırkçılık ve insan doğasının karanlık yönleri.
Evet, aynen öyle.
Hocam oyunu izlerken genel olarak neler hissettiniz moda sahnesinde?
Moda sahnesi benim dünyamda marka bir tiyatro sahnesidir. Çünkü yaptığı oyunların hepsi çok kaliteli. Çok titiz çalışıyorlar. İzlediğim oyunların yönetmeni Kemal Aydoğan'dır. Çok da severim. Kemal Aydoğan oyunun çok tertemiz bir dramaturjisini yapıyor. Dramaturji nedir diye sorarsan seyircimiz için bunu, dinleyicimiz için bunu anlatalım. Metnin sahne uyarlanma zamanı. Yani o metin sahneye nasıl uyarlanacak? Bazı yer uzunsa kesilir, ham halden saf hale getirilir ve anlaşılır hale getirilir. Dil temizlenir. Ondan sonra oyuncuların rahatlatılması sağlanır. O bakımdan baktığım zaman gayet güzel, tertemiz bir oyundu. Moda sahnesi Türk tiyatrosu açısından gayet temiz bir yerde duruyor ve Türk tiyatrosuna ve Türk seyircisine iyi hizmet ediyor. O yüzden de çok mutluydum ben.
Hocam atmosfer nasıldı?
Kalabalık, herkes oradaydı. Davet edilen herkes gelmiş. Ünlü oyuncular merakla Othello'nun yorumunu izlemeye çalışıyordu. Kimler vardı diye sorarsan Bennu Yıldırımlar, Bülent Emin Yarar gibi isimlerin de orada olduğunu gördük. Bilge Emin vardı, çok önemli yönetmenlerden. İsmail Dündar vardı. Caner Cindoruk'un başrol oynadığı için sinema ve dizi sektöründen birçok insan vardı. Kalabalık bir kadroyla galadaydık. Hep birlikte büyük bir heyecanla izledik. Nasıl?
Pekala hocam, Kemal Aydoğan'ın yönettiği Othello size hangi mesajı iletmeye çalışıyor? Yani bize.
Evet, bana kıskançlığın ve nasıl yok edici olduğunu ama bu sadece insan ilişkilerinde değil, yaşam ilişkilerinde değil, sınıf farklılığının toplumsal ilişkilerde nasıl yok edici olduğunu gösteriyor. Sınıf farklılıklarında da nasıl yok edileceğini gösterdi. Ve sabit fikrin nereye insanı götürdüğünü anlatması açısından çok çok önemliydi. Suçlu bulamadık. Ama herkes kendini sorgulayan bir unsurda buldu kendisini. Çünkü neden? Yapılan kötülük senin intikam alma duygunu perçinliyordu. Bu açıdan da baktığımız zaman oyunun derdi hala güncel. 500 yıl önce yazılmasına karşı.
Oyunculuklar nasıldı?
Evet, oyunculuklara geldiğimiz zaman gerçekten Iago şimdi çok önemli. Yılmaz Sütçü bir giriş oyunu yaptı bize. Enteresan bir anlatıcıydı. Dördüncü duvarı kırdı. Şimdi Shakespeare kapalı bir oyundur ama tak diye kırdı. Seyirciyle bir ilişki kurdu.
Ve günümüzün sorunlarıyla bütünleştirdi ilişkiyi. Bu çok hoştu. Yılmaz Sütçü sahneye yakışan çok önemli isimlerden birisi, oyunculardan birisi. Tak onun getirdiği sıcak bir atmosferle oyun başladı. Çünkü oyun ağır. Tamamen trajik bir altyapıya sahip, dramatik altyapıları olan bir oyun. Karakterlerin derin üzüntüleri içerisinde, buhranları içerisinde gelişen bir oyundu. Ama bu bizi oyuna ısıttı. Ardından tak diye Mert Şişmanlar, Caner Cindoruk, İlay Erkök, Seray Akülker, Ahmed Saka ve Mesut Karakulak gerçekten dengeli, birbirini destekleyen ensemble oyunculuklarıyla hepimizi büyüledi. Herkes rolünü gerektiği kadar oynadı. Bir tık yukarıda, bir tık aşağıda değildi. Iago ve Othello arasındaki dengeyi çok sevdim.
Oyuncuların sahne hakimiyeti nasıldı hocam?
Yani buna gelince sahnedeki denge, yarattıkları atmosfer ve seyircinin oyunu izleme kalitesini çok iyi bir ritimle yakaladılar. Dedim ya, benim için Türkiye'de marka bir tiyatro moda sahnesi. Çok önemli. Oyuncuların çok çalıştığını ve oyuncuların çok çalışırken oyuna kendileri olarak da bir şeyler kattığını görüyorsunuz. O kadar hoş ki metnin içerisinde tak diye bir doğaçlama yakaladığınız zaman hoşunuza gidiyor. Çünkü güncele taşınacak bir derdinizin olması lazım. Güncele taşındığı zaman, senin derdini anlattığı zaman oyunla seyirci bütünleşiyor. Bir eleştirmen olarak ben bunu arıyorum. Minimaldi, dekorlar yoktu ama o minimal olunca, dekor çok az olunca her şey oyunculuğa kalıyor. Her şey oyuncunun ritmine kalıyor. Her şey oyuncunun nefesle aldığı rolün bütün hücrelerine dağıtarak seyirciye aktarmasına kalıyor. Bu açıdan da baktığım zaman da gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hepsine teşekkür ediyorum buradan Ali.
Yaşadığımız çağı da simgeliyor diyebilir miyiz?
Evet. Bir oyuncu günceli taşıdığı zaman, kendi derdinle oyun metindeki derdi birleştirdiği zaman daha enerjisi yükseliyor. Evet, gerçekten günceli yakalayabildiğini söyleyebilirim.
Yüksel hocam, Kemal Aydoğan'ın yönetim tarzını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere size bir şey söyleyeyim Ali. Kemal Aydoğan çok çalışkan bir rejisör. Çok çalışkan. Ve neyi yapacağını, nasıl kurgulayacağını ve bu kurgunun içerisinde oyuncu, dekor, müzik nerede halledeceğini çok iyi biliyor. Ve bunu yaparken bir bütünü görüyor ve bütünün parçalarında kimin ne kadar görev alacağını tespit ediyor. İkinci bir şey daha var. Oyuncu avcısı. Kemal Aydoğan ensemble tiyatro yapıyor ama dışarıda kendisini göstermeye çalışan, oyunculuğa gönül vermiş, yeteneğini oyunculuk bazında kullanan herkesi yakalayıp sahneye taşıyor. Emin ol çok şaşırıyorsun. Mesela dün akşamki oyunda Iago karakterinde olan arkadaşımız alaylıydı.
Ama o kadar çok çalışmış ki sanki konservatuvar mezunu gibi karşımıza çıktı. Ve dedi ki bana Kemal Aydoğan oyundan sonra konuştuğumda, ben bunu bir sahnede izledim ve bununla çalışmak istiyorum diye aradım, buldum ve teklif ettim dedi. Oyuncu dedi ki bana Kemal Aydoğan oyun teklif ettiği zaman şaşırdım dedi. Ve karşısında dizilerde, sinemada çok becerikli olan, birçok oyunda oynamış, seyircisini tutturmuş bir Caner Cindoruk'la oynadı. İki başrolle karşı karşıyaydı. Bu çok önemli bir denge. Ve bu dengeyi sağlayan kimdir? Oyunun yönetmenidir. Bu yönetmenin ismi de Kemal Aydoğan olduğunu söyleyebilirim.
Sahne tasarımı ve dekorun genel atmosferi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi minimal dekorla oynadılar. Minimal dekorun avantajları var, dezavantajları var. Minimal dekorda sahne çok boş kalıyor. Ve oyuncu kendi oyunculuğuyla atmosfer oluşturuyor. Böyle olunca da bütün oyunculuk güçleniyor. Yani seyirci oyunculuğa doyuyor. Metni bedenden, oyuncu üzerinden alıyor. Çünkü obje yardımı çok az oluyor. Fakat buradaki minimal dekoru da sahnedeki tüm oyuncuların rahatlaması için kullanılmış. Ben Bengi'nin yaptığı dekor, Bengi Günay'ın yaptığı dekorda son sahneyi çok beğendim. Kutulardan bir duvar var ve o duvarlar tek tek yıkılıyor. Desdemona öldürülürken, Othello tarafından öldürülürken tek tek duvarlar yıkılıyor. Tek tek. O kadar güzel, etkili ki ama yıkılan duvar hiçbir oyuncuya yaklaşmıyor. Uzakta yıkılıyor. Yani bizim zihnimizde, beynimizde yarattığımız blokajları tek tek yıkıyor. Değer mi? Kıskançlık için insanın hayatını yok etmeye değer mi? Bulunduğun ortamı hazmetmeden intikam almaya değer mi? Doğruyu çok iyi detaylı görmeden yanlış yapmaya değer mi diyor. Yani senin de kafandaki tüm duvarı yıkmaya çalışıyor. O yüzden dekoru da beğendim diyelim.
Oyunun müzik ve ses tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Oyuna etkisi var mıydı, yok muydu?
Evet.
Varsa nasıldı?
Oyun aynı zamanda yenilikleri getiren, tiyatrodaki yenilikleri getiren kapılar açmış vaziyetteydi. Mesela Kemal Aydoğan'da müziği ilk defa ön planda olduğunu gördüm. Şimdi müzik tiyatro oyununda nedir diye sorarsan, müzik tiyatro oyununda atmosfer yaratır.
Nedir?
Oyun geçişleri arasındaki atmosfer yaratır ve duygusal bağı güçlendirir. Seyircinin oyunu algılamasındaki duygusal bağı güçlendirir. Nerelerde müzik olur? Gerçekten dramatik olarak güçlü alanlarda müziği görürüz, karşı karşıya kalırız. Bu açıdan çok önemliydi. Bazı şeyleri anlatamazsın, anlattığın alan müzikle birleştiği an çok güçlü olur. Tak diye o duygu geçişini yaparsın. Çöküntülerde, sahne arasındaki geçişlerde, geçişlerdeki katmanlı çatışmalarda. Yani başka katmana geçerken o geçen süreçteki karakterin dönüşümünde müzik kullanılır. Bu yüzden o kadar dengeliydi ki çok çok iyiydi.
Ses dönüşümleri. Ses dönüşümde bir illüzyon yaratmış. Karşımızda bir mapping vardı. Yani video art da vardı.
Dengin Ceyhan.
Evet, Dengin Ceyhan bir video art da vardı. Ve bu Dengin Ceyhan'ın yarattığı video artta enteresan bir durum vardı. Çünkü Othello'nun konusu Kıbrıs'ta geçer. Hatta Kıbrıs adası Mağusa kentinde geçer.
Hı hı.
Yani biz Türk seyircisinin, Türk müzik dinleyicisinin çok iyi bildiği yerdir Mağusa. O bakımdan bize çok yakındı ve o haritada o alanı görmek, 500 yıl önce o alanı görmek ve o alanın içerisinde dolanmak, kendine göre karmaşık bir yeni haritalar yaratarak illüzyon oluşturması da oyunun izlenirlik alanını yükseltti ve başka bir bütünlük sağladı. Artık biliyorsun tiyatroda, yeni tiyatroda şunu görüyoruz karşımızda. Sanatın tüm unsurlarını kullanabiliyoruz. Teknolojinin tüm unsurlarını kullanabiliyoruz. Sahnenin bir köşesinde Yılmaz Sütçü aynı zamanda DJ görevi yapıyor. Ama o müzikler tamamen oyunu besleyen, oyunu izletilen ve oyunun başka boyutta düşünülmesini sağlayan bir ruhlaydı. Bana çok iyi geldi.
Sahne arasındaki geçişler nasıldı?
Çok dengeliydi. Çok dengeliydi. Ben çok çok kelimesini kullanmasını sevmem ama bunda kullanacağım. İlk programımızda biraz çokları kullanalım. Çünkü sevdiğim bir oyunu anlatıyorum. Dengeliydi. Dengenin açısından da seyirci hazırlanan sahne geçişleri vardı. Şimdi bir olay oluyor. Seyirci diyor ki bir sonraki olayda ne olacak merakı gelişiyor. İşte bu merakı güçlendiren sahne arası geçişleri vardı. Yılmaz Sütçü çok önemli sahne geçişleri unsurları oluşturdu. Çünkü duvarı yıktı. Dördüncü duvarı yıktı. Seyirciyle bir bağ kurdu. Seyirciyle kurduğu bu bağın içerisine girerek sanki bir şovmen gibi bambaşka bir alan yaratarak, yani post yapı bozumcu bir alan yaratarak bizim karşımıza çıktı. Ve bu da çok ilginç geldi bana. Yılmaz'ın sahnedeki duruşu, Yılmaz'ın sahnedeki seyirciyle bağ kurması bana çok ilginç geldi. Çıktı, rol olarak girdi sahneye yeniden. Bu açıdan geçişler güçlü ve güzeldi.
Oyunun geliştirilebilecek yönleri var mı?
Ben onu çok düşündüm oyunu izlerken. Ne geliştirilebilir, ne çıkarılabilir diye. Fakat dengesinin çok yerinde olduğunu gördüm. Çünkü bir şey çıkardığın zaman duygu eksikliğine karşı karşıya kalıyorsunuz. Bir şey eklediğin zaman da abartıya giriyor olay.
Hı hı.
Abartıya girdiği zaman da oyun karakterlerinin yaşadığı rol güncele taşıdığın zaman, çünkü kostümler günceldi.
Hı hı.
Yani askeri bayağı bildiğimiz kostüm vardı. Günümüzdeki savaşı yapıyordu. Hatta bir yerinde, oyunun bir yerinde video art olarak savaşa hayır Olarak da karşımıza çıktı. Savaşa hayır sloganını da gördük. Böyle, evet, yaşadığımız çağı yansıtıyor.
Yaşadığımız çağı yansıtıyor.
Şimdi yaşadığımız çağın hakikatini gördüğümüz zaman oyunu biraz daha geliştireyim, biraz daha renklendireyim dediğim zaman abartı olur ve bu komedik bir absürt duruma düşer ve inandırıcılığını kaybeder. Zaman zaman absürt duruma düşürdü Kemal Aydoğan. Komik duruma düşürdü oyuncuların yaptığı tavırları. Çünkü temelinde baktığınız zaman kendi gerçeğini görmeden hareket edip başka kulaktan gelen sesle hareket ettiğiniz zaman aptal duruma düşüyorsunuz.
Hı hı.
Yani kıskançlık aptallıktır aynı zamanda.
Hı hı.
Bu duruma düşüyorsunuz. Ve bu durumun düştüğünüz zaman dışarıdan komik hallere düştüğünüzü de görüyorsunuz. Bu çok çok önemli bir şey. İşte bunları da gösterdi. Esasında bizimle içsel yüzleşmemiz de öyle. Sen bunu yapıyorsun ama dışarıdan nasıl gözüküyorsun diye. Bu kadar trajik bir oyunun içerisinde gülmek çok enteresan bir duygu.
Olumsuz eleştiri var mı?
Aa evet, olumsuz eleştirim yok. Neden diye de sorunu ben sorayım kendime Ali.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok emek var. Emeği görüyorsunuz. Şimdi oyuncuların kendi çabasını görüyorsunuz. Sahnenin ne kadar titizlikle hazırlandığını görüyorsunuz. Bütün bunları gördüğün zaman olumsuz eleştiriyi hak ettiğini düşünmüyorum. Ama yine de olumsuz eleştiri var mı sorusuna bir cevap vermek istersen, esasında insan günümüz yaşantısında her şeyi bağırarak hareket etmemesi gerekir. Belki biraz daha az bağırsalardı oyunda oyuncular, daha mı iyi olurdu diye de sesli düşünenlerdenim.
Hmm. İzleyiciler bu oyuna muhakkak gitmeli mi?
Muhakkak gitmeli. <laughs> Muhakkak gitmeli. Şimdi bir şey daha söyleyeyim sana. Bir de Bursa Devlet Tiyatrosu'nun Othello'su geliyor bu hafta İstanbul'a.
Aa.
9 Ocak'ta İstanbul'a geliyor.
Nerede?
Devlet Tiyatrosu Mecidiyeköy sahnesinde. O oyunu da izledim ben geçen sene. O Othello'yu da izledim. Ve o bir Romanyalı bir yönetmenin rejisiydi.
Ortalık kızışacak.
Kesinlikle kızışacak. Bu Othello'yu izlediğim zaman anında aradılar beni. Buna da gelmelisin bir daha dediler. Onu da izlemeye gideceğim. İki tane Othello ile karşı karşıya kalacağım.
O zaman yine o oyundan sonra da burada buluşalım.
Tavsiyede bulunalım mı Ali?
Hadi bulunalım.
Bulunalım. Yani oyun bir kere mutlaka ayda bir de olsa bizi dinleyenler lütfen gidin tiyatroya, destek verin. Oyuncuyu izleyin canlı olarak. Amatör, profesyonel, ünlü, ünsüz gidin. Çünkü tiyatro sahnenin insanı insanla anlatan, canlı olarak anlatan tek sanat dalı. Gidiyorsunuz. Hatanı da seyirci görüyor, ezberini de seyirci görüyor, takıldığın anı da seyirci görüyor, her şeyi seyirci görüyor ve kandıramıyorsun seyirciyi. İlk defa gideni de kandıramıyorsun, bininci oyun izleyeni de kandıramıyorsun. O yüzden çok büyülü bir alan.
Her oyun sahnesi, her oyun, isterse 50 yıllık oyuncu olsun, bir okul. Ve bu okul acımasız bir okul. Kendini yüzleşebildiğim bir okul.
Sahne Dünyası podcast'inin ilk bölümünün sonuna geldik. Othello'yu inceledik. Ben Ali Hikmet Kürekçi.
Ben Yetkin Yüksel.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sanatla kalın ve huzurla, mutlu yaşayın. Hoşça kalın.